Millet, nasılsınız, iyi misiniz, iyisiniz, iyi işler arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle arkadaşlar <clears throat> Farmers serverimize devam ediyorum. Biraz üşüttüğüm için de zarar verdim kendime. Şunu da alalım da niye hepsi var da bu yok diyorsunuzdur. Arkadaşlar bugün Beyza ablayla big maç yapacağız. Şu anda yanımda Beyza abla var. Kendisi de biraz hasta. Hoş geldin Beyza abla, biraz daha.
Hoş buldum. Nasılsınız? Merhaba, hoş buldum.
Tamam, sesi geldi biraz. Hadi gel bir maça girelim. Ben mi gireyim? Tamam, ben gireyim.
Geldim.
Başlatalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol. En üç harfli şeylerden çıkıyor bana. En boktan. Bug oluyor arkadaşlar. Gerçekten bug oluyor. Ya şansına tüküreyim ya. Kalbim hala duruyor. Hep seni ist- Ya o nasıl takılmadı ya? Şansına bakın arkadaşlar, bakın. <clears throat> Gerçekten şansa bak. Bu şansı Beyza abladan kimse bulamaz. Gerçekten arkadaşlar Beyza ablada, Beyza abladan başka da kimsede bu şans yok. Vallahi billahi. Kuzu habire bir şey çıkıyor, hız. Bak o birinci oldu, biz hala buradayız. Beş kupam gitti. Gerçekten ya. Yok böyle şey arkadaş.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hasta olduğum için. Bunu hasta olduğum için. Aa, Soso diye birisi de var. Çağırıyorum girirse. Aha geldi. <laughs> Tanımadık kişilerle oynuyoruz arkadaşlar. Tanıdığınız kişi olurlarsa biz chatten yazarız. Siz de cevap verirsiniz arkadaşlar. Da bu kız oyundan ayrıldı. Yemin ediyorum. Bizle oynayan herkes korkuyor mu? Ne yapıyor? Oyundan ayrılıyor. Chatten filan yazı yazacağız zannediyorlar. Ya sen ne ara geçiyorsun beni ya? Hadi. Oha. Yetiştim arkadaşlar. Dikkat et. Oha, nasıl yetiştim? Ve öl.
O katliam yapıyorum ya. Ya şansına tüküreyim ya. Vallahi diyorum. Aha sıfır. İyi. Yes. Ha, çıktı iş yeri. Arkadaşlar o benim gücümü görüyor ama ben onun gücünü göremiyorum. Öyle bir şanssızlığa bakar. Hop. Selamun aleyküm abi. Hadi be. Orayı tekte yapmayı planlıyordum. O kalbin ne zamandır var ya? Ya şu kalkanlardan nefret ediyorum. Ha ha ha. Kötü son. <laughs> Hadi hadi aslancık. Hadi aslancık. Ya ölmedi ya. <coughs> Bugün şanssızım arkadaşlar. Gerçekten. İnanın böyle bir. Cümle bakakka. Vakka. Cümle vakka. Vakka. Tam gerçek şeyimize başlıyoruz. Gerçek modumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aa. Şimdi güzel mod. O bizim gücümüzü görüyor ya. Hemen başlayalım. Hop. Aa, keşke tam yokuş çıktığında basaydım ya. Ya ama haksızlık. Değil. Evet haksızlık. Lan en kolay ya. <laughs> Kendisini kesen masum bir insan. Cemile kaka. O ona mı değdi? Yok artık. Şu jiletleri hayatımda hiç sevmiyorum. Bir halta yaramıyorlar. Ha yaradı. Öldürme. İnsanca uyarıyoruz böyle. Öldürme diye. İnadına geliyor öldürüyor. Öldürme.
Easy peasy like easy yeah.
Üç bir.
Evet arkadaşlar, ben çevireceğim. Ve şu anda hayat bazen tatlıdır var. Kantinci adam var. Hadi kalbimi kullanayım. Kalbim şenle, kalbim şenle, kalbim, kalbim, kalbim şenle, kalbim şenle. Kalbim şenle.
Ancak konik salyangozun hedefi sadece balıklar değil.
Kalp bitmiyor anasını ya. Heh, bitti. Uf. Tam istediğim yerden geldin orada Beyza abla. Daha demin ki geçtiğimiz yer var ya arkadaşlar. Taşın üzerinde şey vardı. Hadi be. Hadi hadi. Yes. Oo, son anda vallahi billahi kalkanı son anda koydum. Beyza abla. Son anda koydum kalkanı. Of. Bir de saniye arası var ha Salis.
İki.
Kendimi güzel şey yaptım. Motive ettim. Evet, ben şu aslanlıyım bu arada.
Üç iki. Hala yeniliyorum.
<coughs> Ailedeki herkes hasta. <laughs> Herkesi birbirlerini kesti. <coughs> Orada çok güldüm ha.
Türkiye ilişkilerinde yeni bir dönem başlamıştır. Sincar bölgesi P K K'nın konuşlanması Türkiye'nin e, milli güvenlik meselesidir.
Oha, nasıl ölmedin? Lan. Lan.
Bu meseleyi de enine boyuna konuştuk. Ya Irak ve Peşmerge güçleri buradan P K K'ları çıkaracak ya da Türkiye olması gerekeni yapacak.
Ulan oradaki yerden çok süper kurtuldum ha. Şeyden. Neydi o tuzaktan?
Bu konudaki e, düşüncemiz, duruşumuz nettir. Bunu da e, bu ziyaret esnasında ifade ettik.
Selamun aleyküm kuzum. Annene selam söylesin.
Başbakan tabii
Ben evime <gasps>
Sağlık Bakanımız ve Enerji Tabii
ben evime gidiyorum, tamam mı yavrum? Tamam mı?
Başika'sına askerlerimizin yanına gönderdik.
Tamam mı yavrum?
Onlar orada insanlarla, askerler.
Hadi bay bay yavrum. Annene selam söyle.
Yuh. Tamam söylemeyeceğim. Vallahi billahi istemiyorum. Hayır. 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 Hayır.
iki.
dört iki.
Beşte biter.
Ta kendisi yeneceği için sıkıntı yok. Biz yenileceğiz ya. Of kulağım.
Kabullenmen çok hoş.
Valla kulaklık taka taka kulağım acımış. As tas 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 tas. Önce ölen. <coughs> Keşke alttan gitseydim. Hadi, hadi be.
Reklam arasında bile biz tavukları sevmeye devam ediyoruz.
Kendisini öldüren ilk adı.
Devam edelim. Ahmet dostum, biraz kendinden bahseder misin?
Aslen Nevşehir doğumluyum.
Vallahi.
İstanbul'dayım. Özel bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Perakende sektörü.
O selamun aleyküm, annene selam söylersin.
Ama bizim boyutumuz biraz orayı geçti. Yıllar geçtikçe e, kalite ve e, farklı ırkların
Tamam mı kuzum? Tamam mı? Melek başlı kokarcam benim.
kazandırılması ile ilgili çalışmalar yaparak ana ırkımız olan Osmanlı Sultan'ı çalışıyoruz.
Ha? Nike ayakkabı lan.
Burada tabii e, bu işin daha iyilerini yapan Yasin abi, Metin abi, hani e, yıllar geçtikçe daha iyi yapmaya
Nike ayakkabı giyen kuzum benim. Nike ayakkabısı giyen kuzum benim.
Burada
Ha? Benim kuzum Nike ayakkabısı mı giyiyormuş?
Eli boş gelmişsiniz öyle. Sallana sallana ziyaret. Ya insan bir tatlı getirir, bir börek getirir be.
Altın gününe mi geldik abla ya? Allah Allah, çarşaflı börek.
Bye bye.
Dört üç.
dört üç. dört üç mü? dört üç değil zannediyordum ya. dört üç değil, vallahi değil.
Kendinize gelin artık ya.
İzlersin.
Bir an önce para bulmanız gerekiyor. Bir avukat tutup çıkarın elinizden.
dört dört diye biliyorum. Hakan çattı bohçada.
Sultan yetmiyormuş gibi. Şimdi
Ya hızına tükürem ya.
ben burada kalamam. Yapamam. Bunlar beni
Bir de fark açıyor Şerro.
deşecekler, anlıyor musun? Yok.
Oo yetiştim ha.
Yazıklar olsun sana. Ya siz niye anlamıyorsunuz? Kesecekler diyorum. Para bulun.
He he geçtim geçtim.
Avukat tutun.
He. Lan Allah. Finale kalıyoruz arkadaşlar. Finale kalacak gibiyiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, finale kalmak istiyorum. Evet. Evet. Ben avatar at, avatar'a lütfen bekle. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Huu! Kaybettim arkadaşlar. Nedense Farman'da bir şanslılığım tutuyor arkadaşlar. Bir de şanssızlık. Bir de arkadaşlar size sorularım var. Evet arkadaşlar, size çok önemli sorularım var. Şuradaki isimlerden birisi sizin ise lütfen ama lütfen
Eğer ganimet evleri sen de artık kocasısın.
ee, yorumlara belirtin. Şu benim, bu benim diye. Ki Türk olduğunuzu filan anlayayım. İngilizler de arkadaşlık isteği atıyor. O yüzden görüşürüz. Bye bye.